Merhaba sayın seyirciler. ZtoA kanalıma hoş geldiniz.
Yumuşak.
Ben Dilara. Ben de Sibel. Bugün 15 tatil başladığı için, okullar tatil olduğu için birkaç tane arkadaşımı topladım.
Rahat.
Onlarla birlikte sihir videosu çekeceğiz.
Tam bir
İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. İlk sihir videosuyla başlayalım. Sibel, gördüğün gibi burada 3 tane kart var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi mavi, bir tanesi de yeşil. Ben senden bu kartlardan bir tanesini seçmeni istiyorum.
Kırmızı.
Kırmızıyı seçtin. Şimdi sihirimi ona uyguluyorum.
güzel Şunu getirdim de çok güzel.
Ve açıyorum.
Tamam tamam.
Arkasında kırmızıyı seçtin yazıyor.
Tabii.
Aa.
Diğerlerinde yazıyor mu ki? Hayır. Diğerlerinde yazmıyor. Bakın. Şunda yazıyor. Şunda yazmıyor. Şunda da yazmıyor. İstersen maviyi çıkartıp devam edelim.
Çok sert ha şeyler.
Böylece sihirin sırrını da açıklamış olurum.
Tamam.
Mavi.
Maviyi seçtin.
Bu böyle katalog bir aya kadar böyle Katalog yeni gelmiş.
İşte mavi burada. Maviyi seçtin yazıyor. Yeşili seç. Bir yeşil kaldı zaten.
Sipariş de geliyor ya.
Yeşil.
Destenin içinde de yeşili seçtin yazıyor. Böylece hangi kartta tıklarsan tıkla hep bu kartın bir tane cevabı oluyor buralarda bir yerde.
Es geldi. Çok sert. Çok ağır hakikaten çok sert. Ben de
Arkadaşlar diğer sihir videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi elimde bir tane deste var. Normal bir deste. Şöyle bakın, arkasına da bakın. Bu desteği iyice bir karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır.
Bak Veysel.
Tamam. Elif sen de birazcık karıştır istersen.
Veysel. Bir tane yaptım ben bir tane.
Tamam. Şimdi de bu kartlardan bir tanesini seçmeni istiyorum. Ben bakmayayım.
Tamam.
Baktın o karta değil mi? Şimdi o kartı destenin en altına koymanı istiyorum. Şimdi de desteği iyice bir karıştıracağım. Kart ortalarda bir yere gelsin. Karıştırıyorum. Tamam. İyice bir karıştırdım. Şimdi Elif parmaklarını şöyle yapmanı istiyorum. Şöyle, şöyle, evet. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok şaşıracaksınız. İnanamayacaksınız Elif, sen de çok şaşıracaksın. Gerçekten ağzınız açık bir şekilde nasıl oldu bu diyeceksiniz. Şimdi bakın.
Seçtiğin kart bu değil miydi?
Evet.
Bakın. Bu sihirin sırrı şöyle. Elif'ten ben kağıdı alıp en alta koyduğumda ve karıştırdığımda o kağıdın her zaman en arkada kalmasına özen gösteriyorum. Böylece Elif bu kağıdı böyle tuttuğunda, ben de vurduğumda en alttaki kağıt bilimsel bir şekilde onun elinde kalıyor. Böylece de sanki ben kendi sihirimle o kartı onun elinde tutturmuşum gibi gözüküyor. Karşımızda Veysel. O şimdi bu sihirimde o bana eşlik edecek. Aslında bu sihirden daha çok bir iddia olarak da bunu kullanabilirsiniz. Çünkü bu ev aletleriyle yapabileceğiniz bir sihir. Bu sihir 24 tane çubuktan oluşuyor. Gördüğün gibi burada 9 tane kare yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ben buradaki çubuklardan sadece 8 tanesini çıkararak 2 tane kare bırakmanı istiyorum. Dene. Yani dene. Bir şey yapmaya çalış. Olmadı. Evet, olmadı. Bir daha denemek ister misin? Ya da istersen şimdi ben şunları bir daha yapıyorum ve size sırrını açıklıyorum. Hatta sen istersen birazcık daha sesli düşünebilirsin. Tamam. Şimdi size sırrını açıklıyorum. Aslında burada bir ipucu var aslında. Burada 9 tane kare değil, 10 tane kare var. Bu yüzden buradaki çubukları çıkartırsam şöyle 8 tane var zaten burada. 8 tane çubuk var. 8 çubuk burada. Gördüğünüz gibi şurada büyük bir tane kare var. Büyük karenin içinde de küçük bir tane kare var. Böylece 2 tane kare olmuş oluyor. Şimdiki sihirimizde de Kayra bize konukluk edecek. Gördüğünüz gibi burada kapaklı bir tane küçük kutu ve bir tane de büyük kutu var. Bir tane de oyun zarımız var. Gördüğünüz gibi normal bir oyun zarı. Kayracığım, şimdi ben senden buradaki zardan bir tane sayı seçip o sayı üste gelecek şekilde küçük kutuya koyup kutunun kapağını kapatmanı isteyeceğim. Ama bana söylemeyeceksin. Ben bakmayacağım. Tamam. Tamam mı? Tamam. Şimdi ben bu küçük kutuyu şöyle bu kutunun içine koyacağım ve kapağını kapatacağım. Ve sallayacağım. Evet. Senin seçtiğin sayı 4 müydü? Bakın. Buldum.
Evet. İşte 4. Bu sihirin sırrı şöyle. Bu kutu şeffaf olduğu için zarı görebiliyor ve zarın üstündeki noktaları sayarak onun seçtiği sayının kaç olduğunu anlayabiliyorum. Son videomuzu, yani son sihir videomuzu yine Elif arkadaşımla çekiyoruz. Bu bir zihin okuma sihiri. Şimdi Elif, senden birkaç şey isteyeceğim. İlk olarak 3 basamaklı, rakamları birbirinden farklı bir sayı seçmeni istiyorum. Kağıda yazabilirsin, ben bakmıyorum çünkü.
Evet.
Tamam. Şimdi o sayıların yerlerini değiştirmeni istiyorum.
Evet.
Şimdi o büyük sayıyı küçük sayıdan çıkarmanı istiyorum.
Çıkarttım.
Çıkarttın mı? Evet. Tamam. Şimdi o son çıkan sonucun rakamlarını toplamanı istiyorum.
Topladım.
Tamam. Şimdi kağıdı kapat. Ben bakmayayım çünkü. Tamam. Şimdi burada bir tane defter var. Normal bir defter. Sen de bak. Şimdi ben bu defterlerin her bir sayfasına numara yazdım. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Sen o çıkan sonuca uygun olan kağıdı seçip yani o kağıda bakmanı istiyorum. Cevabın 9'du yani.
Evet.
Cevabı 9'du ve ben sadece önceden sadece 9. sayfaya sürpriz, cevabının sonucu bu sayfanın numarası değil miydi yazmıştım.
Yani 9.
Bu sihirin sırrı bilimsel bir bilgiye dayanıyor. Benim söylediğim talimatları yapıp yani hepsini yaptığımızda cevap her zaman 9 oluyor. Ben de bunu bildiğim için 9. sayfaya bunları yazdım. Böylece sanki ben o sihiri yaptırdığım kişinin zihnini okumuşum gibi gözüküyor. Bu videoyu yapmak için benimle çalışan arkadaşlarımız için, kamerada bizi çeken arkadaşlarımız için herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın izleyiciler, size de çok teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımızı izlemek için de aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.